Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul BIST Endeksi günü sıfır nokta, e, kaç puandan yükselişle sıfır nokta kırk sekiz yükselişle başladı arkadaşlar, öyle diyebiliriz. Ve iki nokta sıfır beş artışla dokuz bin dokuz yüz on beş puandan oldukça iyi bir rakamda kapattı. yüz yetmiş bir milyar dokuz yüz kırk altı milyonluk bir hacim var arkadaşlar. Son zamanlarda görülen en büyük hacim diyebiliriz. Saat on yedi onda Alves Kablo Sanayi Ticaret Anonim Şirketi yeni iş anlaşmasını duyurdu. Bu anlaşma arkadaşlar ikinci Alves'in duyurmuş olduğu ikinci iş anlaşması. Birinciyi de on beş kırk yedide yine aynı şirketle duyurdu. Yeni satış sözleşmesi duyurusu. Bunu da videosunu yapmıştım. Burada güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil diyor. Demek ki bu farklı bir açık anlaşma arkadaşlar. iki yüz on beş milyon liralık faaliyetleri olumlu etkilemesi beklenen bir anlaşma diyor. Firmamız Gold bayisi ile iki yüz on beş milyon liralık bakır ve alüminyum iletkenli enerji kabloları satış sözleşmesi imzalamıştır. Saat on beş kırk yedide yayınlanan anlaşmada da arkadaşlar yüz on dokuz milyon liralık bakır ve alüminyum iletkenli enerji kabloları satış sözleşmesi imzalandığı belirtilmişti. Yani gün içinde baktığınız zaman şirket, e, üç yüz kırk milyona yakın bir anlaşmaya imza atmış, büyük bir miktar ve zaten bugün Alves Kablo ne oldu arkadaşlar? Tavan yaptı. Bu yönüyle de oldukça önemli bir durum. dokuz doksan dört yukarıda. Ee, ilk kamu aydınlatma platformu haberiyle birlikte, e, diyelim artık yani on altı kırkta yükselmeye başladı o ilk haberle birlikte, yani on yedi kırk on altı kırk oluyor evet. Ve şu anda da bugünü tavan olarak kapattı. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler dilerim. Şüphesiz ki bu anlaşmalar şirketleri geleceğe bırakan ve karlılığın cirosunu olumlu etkileyen anlaşmalardır ve kamu aydınlatma platformu haberleriyle birlikte olumlu bir hava varsa arkadaşlar Borsa İstanbul'da da kap haberleri bu şekilde şirketlerin, e, günlük hisselerine bile tak diye yukarıya doğru çıkarak etkileyebiliyor. Hepinize sağlıklı ve selam, sağlıklı günler dilerim. Selamlar, saygılar. E, lütfen abone olmayı unutmayın kanalımıza. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı da bekliyoruz. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz.